Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine futbol oynuyoruz. Bir takım seçeceğim. AZ Alkmaar olurdu ya. Ya olurdu AZ Alkmaar. Bildiğim bir takımı oynayacağım. Ya bunu duymadım. Durun, bildiğim bir takım, bildiğim bir takım. Aha, bunu biliyorum. Neyse. Başlayalım abi. Lemina. Barış Alper, Yunus Akgün, İlkay. Bu arada fark ettiyseniz Barış ve Yunus'un tipleri değişmiş.
Hoş geldiniz sayın seyirciler.
Önceki maç söylemiş miydim bilmiyorum ama.
Saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Hadi bakalım. Durun. Durun. Şunu parlaklığını açayım.
İşte buradayız.
Evet.
Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında.
Abi ben niye vurdum ya?
Görüp şansını deniyor. Alexander,
Alexander.
Galeno, Toni, başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok.
Osimhen tut ayağını.
Riyad Mahrez. Frank Kessié. Karşı atak gelir mi?
Gelmez.
Başaramayan bir hücum denemesi.
Hadi İlkay.
İlkay Gündoğan.
Abi İlkay çalım yapar mı ya? Dur bir dakika. İlkay çalım yapar da oyunda çalım yapamaz. Kafam tutuldu her şeyinden. Ne taktım? Abi Lemina tut.
Toni. 15 dakika tamamlandı.
Lemina sakın.
Faul gibi görünüyor.
Ne faulü?
Evet, karar da geldi.
Ya. Abi topa ya. Topa kırmızı verme, sarı.
Ve hakem sarı kart gösteriyor. Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli.
Ne var şimdi? Sakat olduğu zaman sakatlan. Düşünsenize sakatlanmış. Aa, sakatlanmış, tedavi görüyor.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı.
Heh, tedavisi sona ermiş.
Lemina soldan hücum ediyor. Boş kaldı.
Ha, Barış.
Seçenekleri değerlendiriyor.
Hadi Osimhen. Of be.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme. Futbol eğerlerle ve Pas gitseydi.
Barış Alper Yılmaz.
Çok önemli bir müdahale.
Durun. Ay nereye kaydım?
Aradan bir pas. Umuyoruz bir şey yoktur.
Allah.
Korner fırsatı.
Oh. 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 Az kalsın penaltı oluyordu ya.
Kısa oynamayı seçtiler.
Kısa oynamayı seçtiler. Lemina.
Ani bir kontratak şansı.
Birden Yunus.
Yunus Akgün ilerliyor.
Osimhen.
Geniş oynuyor. Şut çekiyor.
Singo. Oo, orada ne oldu ya?
Çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Tam Osimhen'i açacaktım da.
İlkay Gündoğan kısa oynamayı deniyor. Singo.
Singo niye vurdun?
Şansını deneyecek.
Neden vurdum ki ben?
Çok yaklaştı. Kontrol tekniği muazzamdı.
Osimhen'e bıraksaydım
Denemesi ise biraz eksik kaldı.
Neyse. Kaç dakika oldu? Ne ara? Ne ara oğlum 31 kaç? Ne ara oldu ya?
Tehlike yaratabilir. Şut şansı.
Gol! Yunus.
Galatasaray'ın golü.
Yunus. Yunus.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Evet, hataya bak ya.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi? Akıl almaz bir şey. Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
Hataya bak ya.
Sonunda eşitlik bozuldu. Dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Duyabilirsin yani. Hiç şaşırtıcı bir şey değil.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. İlerliyor
Osimhen.
ve pasa müdahale geldi. Galatasaray ilk devreyi 1-0 önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor.
Singo sen alırsın.
Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
İlkay Gündoğan şov yapmaya devam. Oğlum bugün Osimhen niye böyle ya?
Büyük heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Yay. Oğlum İlkay'a ver işte.
Umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Barış sen koşarsın ya. Barış.
Out.
Aa, bak top kayboldu ya. Dur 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 dur. Bir hata daha olsaydı keşke. Şimdi İlkay.
Geçmeyi başardı. İlkay Gündoğan.
Vuracağım. İlkay.
Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Ya oğlum ne ara bir
Tamamlayan düdük sesi geldi.
İlk devreyi tamamen düdük sesi geldi.
Bir sürü şey var.
Tövbe ya.
Ama aslında yalnızca bir gol görebildik. İlk yarıda oynadıkları bu güzel Futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
Ibanez.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Hadi be. Oğlum niye İlkay siz geridesiniz ya?
Galatasaray attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı.
Neden siz geridesiniz? İlkay!
İyi yolladı. Savunma hep birlikte ok çekiyor. Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi.
Oh mu? Şimdi
Buradan da bir fırsat doğdu.
ben oh çekeceğim 2-0 olduğunda.
Muazzam bir efor. Tony. Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Osi koşunuz. Yunus ya.
Lemina. Abdülkerim Bardakçı.
Ya şu Torreira'ya verin.
İki takım arasında yalnızca tek fark var. Uzaktan denedi.
Uf.
Muhteşem bir kurtarış. Torreira kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Sinirleniyorum artık. Korner mi? Korner.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Abi topları şey kullansın. Oy. Oy.
Uğurcan Çakır kısa oynuyor.
Dur. Singoş.
Geri ortaya yolladı. Bitirmek istiyor.
Ya oğlum o nasıl şut?
Daha iyi performansları da görmüştük. Lemina savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi.
Bu arada Lemina bizde hiç gol attı mı?
Arada bir kafasını kaldırması lazım.
2 senedir bizde.
Alexander.
Alexander
Davetkar bir top. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0.
Alexander
Kurtulmayı başardı.
Alexander McQueen.
Orta geldi.
Hadi be.
Ve top uzaklarda.
Allah.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Ya.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Hem de Osimhen.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Osimhen. Osimhen'den harika bir çalım diyecektim ya. Sana çalım atacak olmaz ya.
Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Abi hadi Osimhen.
Kaleyi deniyor.
Osimhen.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Osimhen. Lan lan nasıl? Nasıl?
Offside yakalandı.
Lan nasıl offside? Nasıl offside? Nasıl? Ya neyi offside bunun? Ya. Ya İlkay Allah belanı versin. Neden offside'ın çizgisine geliyorsun? Özledin sen özledin bak kap. Uf. Oğlum Cavi gibi ya.
Tony yola devam ediyor.
Dur.
Bir taç fırsatı.
Taç. Ya şimdi bizim 3 gol atmamız gerekti ya.
İlerlemenin yolunu buldu.
Belanı.
Köşe vuruşunu kaptılar.
Yo, korner direğine değdi, beni ilgilendirmez.
Değişiklik zamanı.
Yeter.
Bu değişikliği bekliyorduk. Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil. Galeno. İşini garantiye almayı tercih etti.
Allah.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı. Hedefini bulamadı. Fırsat yaratmayı başardı. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Ya. Öleceğiz. Penaltı mı?
Ve rakibini yere indiriyor.
Ya.
Karar penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Ya.
Hakem elini direkt cebine götürdü.
Ya kırmızı kart yedi bir de. Ya penaltı oldu, bir de kırmızı kart yedim ya.
İkinci sarıdan kırmızı kart. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var.
Ya gidiyor işte ya.
Ama sonucu tartışmaya kapalı.
Abi bunu yersek maç biter.
Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Evet Gökhan, bu noktada ihtiyaçları soğukkanlılık ve disiplinken gidip kendilerine sorun çıkarıyorlar.
Şuraya hadi be. Hadi Uğurcan!
Bakalım kim yetişecek?
Uğurcan! Uğurcan!
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Uğurcan!
Herkes çok ciddi.
Uğurcan! Durun odaya gidin. Uğurcan! Uğurcan bu be! Hadi atamadınız hadi be. Hadi kapayın be.
Pasını verdi. Maç süresi bitmek üzere.
Koşun abi koşun. Koşun.
Ve müdahale geldi.
Oğlum Lemina sen niye bu kadar botlaştın ya?
Aradan gönderiyor. Topla buluşan Victor Osimhen. İlkay Gündoğan.
Hadi be. Ya nasıl bitiriyor oğlum, topu alacağım.
Kazandı. Attık.
Yeter lan.